Kanalıma hoş geldiniz. Bu videonun konusu yok. Bu videonun konusu genel olacak. Bugün sadece konuşmak istiyorum. Sadece çok uzun zamandır video atmıyordum. Evet. Ve o yüzden de konuşmayı unuttum bir tık. Doğru. Video atmak için motivasyonumu biraz kaybettim. Bu da doğru. Neden kaybettim? Birincisi, ne zaman işte böyle videolarda Filistin'den bahsetsem, işte bayrak gözükse vesaire video önerilmiyor. Kimsenin önüne çıkmıyor. İzlenmesi çok düşük oluyor. Yani engelliyor video. Anlayacağınız sebeplerden banlanıyorum yani. Daha fazla paylaşırsam muhtemelen kanalım kapanacak. Ama umurumda mı değil şu noktada. Zaten arkadaşımın hesabı kapandı. <laughs> Kanalı değil. Free Palestine kullanıcı adı var diye kapandı hesabı. Sonra ben dedim ki o zaman ben bu yasağı delerim. Çünkü öyle. Neden yani? Böyle bir şey olamaz çünkü. Yani hiçbir şey söylemiyorsun ki. Hiçbir şey yapmıyorum. Aa, gerçekten. Bir şeye karşı olabiliyorum. Ama karşı olduğum şey zaten insani bir şey ya hani. Ama ileriki videolarda bir yolunu bulup araya istediğimi sokup aynı zamanda da videonun bir şekilde önerilmesine devam ettirmeye çalışacağım. Ama bunu nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok şu an için. Bakalım, göreceğiz. Ben de göreceğim. İnşallah. O yüzden ve son video için hazırlanması için 10 saat uğraşmıştım ve videonun sonunda ben size 3 gün sonra video atacağım söz diye kapatıyorum. Farkındayım. İşte sözünü tutmayan insandan ne beklersiniz? Hiçbir şey beklemezsiniz. O yüzden sizden özür diliyor ve hakkınızı helal etmenizi istiyorum. Çünkü ben dedim ki Mustafa, o söz verdiğin kısmı koyma. Kes. Çünkü dedim ki bir şey olur yapamazsın dedim. Sonra hayır dedim ki neyse ya bana da sebep olur. Yani bunu yapmak zorunda hissederim dedim. Ve Karadağ videosunu atmayı düşünmüyorum şu an. Hevesim kaçtı. Gerçekten hevesim kaçtı. Bosna videosunda güzel yerlere değindiğimi düşündüğüm için o videoyu çok seviyorum. Ama o videonun devamında ne yapacağım ki? Belki podcast olarak paylaşırım. O zaman video benim için de daha kolay olur. Çünkü yüzümü gördüğünüz için videoyu hazırlamam 7 saat sürüyor. Bilgisayarım benim çok iyi değil, kaldırmıyor. Maalesef. Ve video programı da CapCut kullandığım için.
Neyse, onun dışında başka... Sonra zaten başka olaylar oldu ülke genelinde. Yorum yapmak istemiyorum. Bu fikirlerim var ama fikirlerimi kendime saklamayı tercih ederim. Ve işte bu da bana bir şeyi hatırlattı. Ben her konuda fikrimi paylaşmak zorunda değilim. Her konuda fikir sahibi olmak zorunda değilim. Bazen fikirlerim olabilir, bazen olmayabilir. Bazen fikirlerimi paylaşmak isteyebilirim. Bazen fikirlerimi paylaşmak istemeyebilirim. Bazen bir şey yapmak isteyebilirim, bazen bir şey yapmak istemeyebilirim. Herhangi bir konu hakkında. Bu beni insan yapar. Başka farklı bir şey yapmaz. Bu konuda bir zorunluluğum olduğunu düşünmüyorum. Ama fikirlerim var. Apolitik değilim. Ama kendime saklamayı tercih ederim. Biraz şöyle durayım da hiçbir şey görmüyorsunuz. İşte hala Filistin paylaşmaya devam etmeyi düşünüyorum. Onun dışında da başka hiçbir şeyden bahsetmeyi düşünmüyorum. Genel olarak. Çünkü 2 yıl oldu olacak. Yani hala bir şey olmuyor ve ben şu noktada gerçekten bir şeyler yapmak istiyorum. Hiçbir şey yapamıyormuş gibi kapana kısılmış hissediyorum. Umutsuz değilim. Hala umutsuz değilim. Bazen umutsuzlaşıyorum, bazen topluyorum geri ve şu an umutsuz olmadığım bir yerdeyim. Ama kapana kısılmış hissediyorum. Elim kolum bağlı hissediyorum ve bunun sebepleri var. Ve bunun sebepleri başka şeylerle de ilişkili. Ama söylemeyeceğim. İnat ettim, söylemeyeceğim gerçekten. Ben kendi işime bakmaya karar verdim bundan sonra. Çünkü işte o yüzden kanalımda küçük bir temizlik yaptım. Onun dışında her konuda, her şey konusunda sesim çıkmasına gerek olmadığına karar verdim. O yüzden biraz daha şey yaptım. Evet. Hayatımda çok fazla şey oluyor. Çünkü 4. sınıfım. Üniversiteyi bitiriyorum. Evet, ben çok uzun zamandır video atmıyorum. Ve 2 dönem oldu ve ben bu video atmadığım sürede bomboş oturmadım. Bir şeyler yaptım. Bir kitabım çıkıyor. Kitabımız çıkıyor. Ben yazarlık kursuna gidiyordum. Orada hikayeler yazıyordu, kısa hikayeler. Ben kısa hikaye yazıyorum. Bir dergide yazılarımı okuyabilirsiniz. Edit yaparım inşallah ve buralara bir yerlere koyarım. Böyle bir şeyler oldu. Ve sonra da kurs arkadaşlarımla sağ olsunlar Funda Hanım önceliğinde ve diğer arkadaşlar önceliğinde bir kitap çıkarılmaya karar verildi.
Hashtag reklam değil. Kitap benim. Reklam mı o zaman? Bilmiyorum ki. Neyse. Şu an kitap çıkıyor ve kitabın kapağını da ben çizdim bu arada. Sadece kitapta 3 tane hikayem yer alıyor. Tüm yazarların 2-3 hikaye, 3-4 hikayesi var. Benim de 3 tane hikayem yer alıyor. İkisinde gurur duyuyorum. Bir tanesiyle o kadar gurur duymuyorum ama sonra da değiştirmedim. Başka bir tane daha koyabilirdim ama ondan sonra ileride kendi kitabımı çıkarırsam onu saklıyorum. Öyle ve kanalda da dedim ki bu yazma serüvenimden ben yazıyorum genel olarak. Bu yazma serüvenimden bahsedebileceğim videolar da çekebilirim. Çünkü neden olmasın? Belki yazmakla ilgilenen kişiler vardı ve nasıl yazması gerektiğini bilmiyorlardı falan. Tamam, ben de çok iyi bir yazar değilim ya da yazar değilim. Ama hikaye yazarlığıyla alakalı bir tane de şu an senaryo kursuna gidiyorum. Ve senaryo yazdım. Yazdık. Bu da ortak bir çalışma. Ben senaryonun bir kısmını yazdım. Ve oynanacak sahnede. Şu an o senaryoyu yazdık, bitirdik ve şu an senaryo bekleniyor. Şeyde çıkacak. Böyle bir şey de oldu. Yani senaryo kursuna da gittim ve senaryo yazılacak. Öyle bir şey de var. Sanat anlamında bu aralar çok güzel şeyler oldu. Aynı zamanda hayatımla da alakalı ben üniversite bitiriyorum. Stajım bitti. İşe başladım. Ve iş arıyorum aynı zamanda. Çünkü işe başladığım yer şu anlık başka bir okullara girmem lazım. Ben İngilizce öğretmeni olduğum için söylemediysem. Bu da İngilizce kanal açmaya karar verdiğimle alakalı bir fikir bu arada. İngilizce kanalı açmaya karar verdim sonunda ama şu an değil. Var zaten bu arada ama aslında iki tane de video var. Kesinlikle kaldırılacak iki video. Sonrasında ben tekrar video çekeceğim. Çünkü kötü videolar. Anlık iyi gidiyor. Elhamdülillah. Bayağı bir şey oldu yani son zamanlarda. Benim için psikolojik olarak yoğun geçen bir dönemdeyim. Bazen çok düşüyorum günlük olarak. Bazen yükseliyorum. Bazen düşüyorum, yükseliyorum, düşüyorum, yükseliyorum. Tuhaf geçiyor. Ama mental olarak yine daha iyi bir yerdeyim. Özellikle bazı yaşadığım şeylerden sonra hala bir şeylere yapabilme hevesini kendimde bulabildiğim için iyi bir yerdeyim. Çünkü bunu daha önceki bu seneki yaşadığı olayları başka bir zamanda yaşasaydım ben her şeyi bırakıp eve dönerdim. Ama şu an Buradayım ve hala çalışıyorum. Bir şeyler yapmayı deniyorum. Elhamdülillah, Allah'ıma şükürler olsun, şifa veren Rabbime. Mental hastalık da bir hastalıktır ve bunun da şifası vardır. Beyaz ekran önünde konuşmam ne kadar eğlenceli olabilir bilmiyorum. Bak olabilir ama izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Gerçekten. Bunu bilmiyorum. Yani ve inşallah herkese hayırlı bir gelecek, geçmiş ve an diliyorum. Yani anın hayırlısı, anı hayırlı geçirmeyi diliyorum. Dilemiyorum, dua, yani diliyorum, dua ediyorum aynı zamanda. Öyle şey diyecektim. Böyle etraf eğer kimse sizi sevmiyor, yalnız hissediyorsanız burada biri sizler için dua ediyor, sizi tanımasa da sizlere dua ediyor. Kardeşi olduğu için sizi Allah için seviyor. Bu bilgi içerisinde bulunsun lütfen siz de. İyi hissettireceğini düşünüyorum ve aynı zamanda ben de dua istiyorum. Lütfen bana da ederseniz hayırlar için çok memnun olurum. Çünkü dua ihtiyacım var. Bunu da söyleyeyim. Düşünüyordum. Bugün de işte dua üzerine düşündüm. Dua ederken. Dedim ki hayır duası ya gerçekten. Böyle çok da tanımadın yani bir çıkarsızca karşılıksız hayır duası etmek birine. Ona hayır geleceğini bilerek sevinmek. Onun için dua etmek ve hayır geleceğini duanın kabul olacağı için onu ettiğin hayır duasını sevinmek. Çok güzel hisler. Öyle. O yüzden ben de dua ediyorum. Lütfen siz de bana dua ediniz. Dua TikTok bilmem ne falan var aşağıda. Dua bekliyorsanız ve bana özelden yazabilirsiniz. Çok uzun, çok yüksek sayıda olmadığı sürece Yasin falan okuyabilirim <laughs> sizler için. Bu kadar. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.